Oo.
Evet, kaşarlı dönerimizi yapıyoruz.
Herkese yaptığın gibi yap tamam mı? Torpilli olmaz.
Bizde torpil yok. Standart neyse odur.
Tamam evet sendeyiz. Şimdi torpilin var mı yok mu göreceğiz, bakacağız.
Kaşarımızı katıyoruz.
Şimdi bu torpilli değil mi?
Bu torpil değil, herkese böyle.
Herkese böyle. Ne gelir abi sonra?
Domatesimizi katıyoruz. Turşu.
Öf. Başka?
Gelelim en güzel tavuk bölümümüze.
En güzel tavuk bizim tavuk diyeceksin sandım abi ya.
En güzel tavuk bizim tavuk zaten de. Biraz daha katıyoruz. Standart bu kaşarlıda.
Çok oldu ha.
Bu çok değil.
İnanıyorum ha.
İnan her gelene bu.
Bak gelirlerse böyle yapacağım.
Söz veriyorum ya.
Bak inandım ben sana.
Kaşarlıda torpil.
Sos. Oo tamam yeter. Üstümüzü başımızı sos ettin ha.
Aman benim de üstüm başım sos oldu.
Sık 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 sık, elini korkak alıştırma, sık. Hı hı. Mayonez severiz.
Abi tişörtüme geldi, tişörtümden böyle yaptım. O kadar lezzetli yani.
O zaman sana bir tişört borçlu patron. Aman elini yakma ha. Sesi duyuyor musun?
Cıs edecek, o ses gelecek.
Cız. Geldi.
O ses kalbe dokunacak. Kalbe dokunduktan sonra sarmaya geçeceğiz.
Sanki oldu gibi, ne diyorsun?
Olmaz mı?
Ya Allah. Aha.
Yaptığımız döneri yedirmeden satmıyoruz.
Ey maşallah, ey maşallah. Sanki bir tık sıcak.
Bayılacağım.
Yok bayılma, sen lazımsın.